De e, ben hep onu e, hissederim. Büyük mücadelenin başladığı, büyük zaferin başladığı bir yer. Her geçtiğimde de buradan onu hissederim. Birincisi o. İkincisi tabii hüzünlü bir günün, günlerin içinde buraya gelmenin bir hüznü var. Üçüncüsü de e, Sayın Bakanımızla birlikte biz burada e, andık daha önceki toplantıda. E, demiryolu, hızlı tren geçiş noktası, kesişme noktası burayı yaptık. O zaman bilerek burayı yaptık. Yol güzergahı başka yerden götürmek üzere başka projeler vardı. Biz burayı seçmemizin sebebi şu: Afyon her yer için, buradan İzmir'e de gitmek, buradan işte Bursa'ya da bağlantı yapılabilecek bir merkez yer olsun diye. O bakımdan Afyon'un bende de öyle bir şey var, e, anısı var diyelim. E, Afyon tabii bir de turizme son yıllarda büyük açılım yaptı. Bunda Afyon'a yapılan kamu yatırımlarının, altyapının, büyük hizmetin e, etkilerini görmek lazım. Ümit ediyorum Türkiye'nin büyümesiyle Afyon'da payını daha fazla alarak gelecekte daha e, önemli bir merkez haline gelecektir.
Biz zaten üyeyiz.
Üye olmasan da yaparız senin çocuğun için.
Ay inşallah hocam, Allah dedirtiyor.
Tabii tabii. Tabii.
Başkanım ayağına gelir.
Selamünaleyküm. Ablacığım merhaba, nasılsın? İyi misin? Sağ ol, Allah razı olsun. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz efendim. Merhaba. Ben sizinle bir resim. Fotoğraf
Şöyle alalım efendim. Arkadaşlar müsaade edin.
İlgileniyorsunuz. Bizleri de onurlandırdınız. Öncelikle hoş geldiniz diyor. Teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, e, Afyonkarahisar'a gelen hiçbir bakanımız daha önce M H P
Türk milleti kendi kültürüne, manevi değerlerine sahip çıkmak açısından muhafazakar, yenilik yapmak, milleti ileriye taşımak, milletin birliğini, varlığını ilelebet sürdürmek, Gazi Paşa'nın ifadesiyle sürdürmek için de milliyetçidir. Milliyetçilik düşüncesi Türk insanının tabiatında vardır. Batı'dan farkı şudur milliyetçiliğimizin. Batılılar milliyetçileri de vardır, ırkçıları da vardır. Ama Batı'da giderek ırkçılık tahakküm eder hale gelmiştir ideolojik olarak.
Türk milletinin tarihinde ırkçılık yoktur. Geleceğinde de olmayacaktır. Milliyetçilik çünkü bir millet olma şuurunu, etnik kimlikleri değil, etnik kimliklerin üstünde bir millet olma şuurunu ifade eder. Muhafazakarlıkta bu milletin meydana getirdiği bütün değerleri kucaklayan ve muhafaza etmeyi esas alan bir anlayışıdır. Dolayısıyla iki siyasi akım arasında böyle bir bütünlük var. Ben de bu duyguları ve bu fikri yıllardır e, savunan bir düşünce adamı, yazar, akademisyen olarak hep bunları savundum. Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatlarını ziyaret ediyorum, gençlerle buluşuyorum.